Evet arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün Titan TV ve kodsuz nasıl olduğunu onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Buraya hemen Titan TV Man yazıyorsunuz. Ve bu ekranı arıyorsunuz. Bunu arıyorsunuz. Sonra buraya yine Titan TV Man yazıyorsunuz. Bu arada Brookhaven burası bilmeyen yoktur Brookhaven diye düşünüyorum. Dur bakayım ismine bakalım bari. Skibidi Titan. Bu arada bir Skibidi Titan TV Man yazıyor, tamam. Titan TV Man. Bastım gaza, gidiyorum şu anda. Tabii ki Upgraded yapacağım. Hatta şu daha iyi olur ya. Böyle yazmamız gerekiyor ki anlasın. Videomuz bu kadar da değil canım. Daha jetpack'i var adamın. Jetpack. Arkadaşlar sadece jetpack yazın. Birazcık aşağı indiğinizde, yani en aşağılara indiğinizde Skibidi Tuvalet'teki titanların jetpack'leri çıkacaktır. Bak mesela bunlar Titan TV, bunlar Titan kameraman, bu Plunger kameraman, bu Upgraded Titan Speakerman'ın, bu normal Titan kameramanın, bu mesela G-Man tuvaletin. Biz şimdi bunu takacağız. Hatta bunu değil, şunu takalım. Göstereyim arkadan da. Böyle. Videomuz bu kadardı. Bay bay.